Öncelikle gösterdiğiniz ilgiden dolayı ben ve arkadaşlarım adına tüm basın camiasına teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarın yapılacak olan Boluspor Kongresi'nde ben ve arkadaşlarım bugüne kadar ciddi anlamda söylenti dışında hiçbir adayın çıkmamasına istinaden, tabii bunun birçok faktörü var. Bunları çok şu anda konuşmanın anlamı yok. İşin açıkçası biz de bu işe aday olarak çıkmadık. Ama geldiğimiz noktada geçmiş dönemlerde ve kesintisiz olarak 9 yıl Boluspor yönetiminde bulunduğumdan ve başkanlığını yaptığım bir kulübün bu durumlarda olması ben ve bütün Boluspor sevdalılarını sizin de malumunuz üzmüştür. Her kongre öncesi veya her sezon sonrası öncesi Bolu'da konuşulan tek konu Boluspor konusu. Borcun ne kadar olduğu, sportif başarı, altyapıdaki sıkıntılar, bunlar her zaman çok eleştirici, yapıcı eleştirilerde konuşulan bu konular değildi. Ve artık kutuplaşmanın üst pik noktalara çıktığı bir dönemi yaşadık. Ve dedik ki Boluspor bu noktadaysa bir şekilde tüm ilin siyasileri, seçilmişleri, atanmışları bu konuyla alakalı elini değil gövdesini taşın altına koymak zorundadır. Bu desteği alma sözünü aldık sadece. Hayata geçirilir mi, pratik olarak gerçekleşir mi onu önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. Boluspor kimsenin ve benim de babasının malı değil. Bu şehrin takımı. Boluspor'u en iyi yerlere taşımak doğru yönetilmesiyle alakalı bir şey. Paylaşımcı yönetilmesiyle alakalı bir şey. Bunun için de tabii bunun birçok sac ayağı var. Siyaseten de olsa. Dediğim gibi belediye desteği tüm spor kulüplerine çok önemlidir. Bundan 3-4 gün önce Sayın Belediye Başkanımız sağ olsunlar bir görüşme talebinde bulundular. Ben olayın realitesini ve benim gerek iş, gerek ailesel, gerek çocuklarımın eğitimle alakalı olan bir süreç atlama dönemi olduğu için bu işe aday olmadığımı, olmayacağımı söyledim. Sonraki görüşmelerimizde bu işi birinin yapacak olması ve bu kulübün yönetimsel anlamda boş kalmaması için biz başkanımızın ve milletvekillerimizin, il başkanımızın, il başkanlarımızın daha doğrusu desteğiyle ve onlardan da destek sözü olarak bu işe koyulduk. Tabii ben 2012-2013 sezonundaki kongrelerde de başında da sonunda da söylediğim gibi burada özveride bulunacak olan yönetici arkadaşlarım işlerinden, eşlerinden, evlerinden, birçok şeyden, sağlıklarından fedakarlık ederek Boluspor'un iyi yerlere gelmesi için çalışacakları taahhütünde bulundular ki benim ondan hiçbir şüphem yok. Bu anlamda da güçlü bir yönetimle bu takımı gerek maddi gerekse sportif olarak bir yerlere getirmeyi düşünüyoruz. Ama bu tabii süreçleri hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Geçmiş sezonla alakalı çok bir şey konuşmak istemiyorum. Bu pandemi sürecidir, hazırlanma dönemleridir. Bu hemen olacak bir şey değil. Tabii Rabbim yazdıysa o ayrı bir şey ama bunun için gerekli çalışmaları yapmanız gerekiyor. Biz şu durumdan çok daha iyi bir duruma getireceğimizi düşünüyoruz Boluspor'un. Tabii bu tüm Bolu halkının, Boluspor sevdalılarının basınıyla, spor adamlarıyla, yöneticileriyle hep birlikte olmaktan geçen bir şey. Benim tek isteğim şu: destek olsun herkes. Destek olmuyorsa da tek isteğim köstek olmasın. Eleştiri tabii ki olabilir. Yapıcı eleştirilere her zaman açığız. Bu yüzden de paylaşımcı bir yönetimle maddi anlamda dediğim gibi Bolu Belediyesi'nin desteğini alarak ve siyasi partilerimizin il başkanları, vekillerimizin, bakan yardımcımızın desteğini alarak bu yola çıktık. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkartmaz. Her şey Boluspor içindir. Boluspor başkanlığı mevki, makam olarak hiçbir zaman kullanılacak bir makam değildir. Ben bunu hiçbir zaman da kullanmadım. Bu saatten sonra da kullanmam. Biz Boluspor'u bir yere götürebilir miyiz? Bunun peşindeyiz. Koltuğu bir adım ileriye taşıyabilir miyiz? Onun peşindeyiz. Ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım koltukla bir yere gelmek isteyen arkadaşlarımızdan ibaret değildir. Bir kişi bile bu tarz takım arkadaşı bu yönetimin içerisinde yoktur. Bunu da bilmenizi istiyorum. Kimse Boluspor'un ismini kullanarak herhangi bir maddi ve manevi veyahut da bir çıkar sağlama peşinde değildir. Herkes kendinden fedakarlık edip Boluspor'u bir yere, bir üst kademeye çıkartma peşindedir. Bunu da böyle bilmenizi istiyorum. Ben tekrar Belediye Başkanımız Tanju Özcan'a, milletvekillerimiz Sayın Arzu Aydın'a, Fehmi Küpçü'ye, Bakan Yardımcımız Fatih Metin'e, İl Başkanımız Nurettin Doğanay'a, yine tekrar yönetimimize inşallah Ahmet Örnekbaş'a yönetimimizin içerisinde hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İnşallah sakin, güçlü ve tüm Bolu'yu mutlu edecek bir Boluspor'la önümüzdeki sezon hep beraber farklı ortamlarda, farklı platformlarda konuşmuş, görüşmüş oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu arada onu da söyleyeyim. Şimdi başkanımız İstanbul'da, Tanju Bey. Rasim Bey tabii eski yönetimlerde bulunduğu için bizim de yönetimimizde olacak. Başkanımız tüm burada şimdi Rasim Bey'in vardır söyleyeceği bir iki şey, belki bilemiyorum ne görüştünüz, konuştunuz. Onunla alakalı da Rasim Bey belki birkaç kelam etmek ister. Sözü ben Rasim Bey'e bırakayım.
Tabii biliyorsunuz bu süreçle ilgili biz Eskişehir maçının hemen ardından belediye başkanımız Sayın Kulüp Başkanımız Necip Çarıkçı'nın bırakacağını, önümüzdeki sezon devam etmeyeceğini belirtmesinin ardından başkanımız Boluspor Kulübü'nün siyaset üstü olduğunu, Bolu'daki herkesin sevdası olduğunu, kulübü olduğunu belirterek bir çalışma yaptı. Adaylarla ilgili biliyorsunuz, çıkacak muhtemel adaylarla ilgili. Ve dedi ki biz bütün siyasi kurumlar olarak, Bolu Belediyesi olarak her türlü desteğimizi vereceğimizi beyan ettik. Zaten basına da yansıdı. Biz hangi aday çıkarsa çıksın siyasi görüşüne bakmadan Bolu Belediyesi olarak var gücümüzle bu yıl destek vereceğimizi, elimizi taşın altına koymayacağımızı, gövdemizle biz bu işin içerisinde olacağımızı, Boluspor'u hak ettiği yere getireceğimizi belirtmişti başkanımız. Zaten birkaç da görüşme yapmıştı. Bunlar da yansıdı. Sayın Abdullah Abat geçmiş dönemdeki başkanımızın kamuoyuna yansıyan haberlerin ardından başkanımızla birlikte Sayın Abat'la görüştük. Sayın Başkanımızla görüştük. Ve başkanımız her türlü kendisinin arkasında olduğunu, desteği vereceğini, yalnız bırakmayacağını, kamuoyuna yansıyan borcun sadece Abdullah Abat ve yönetimine kalmış bir borç olmayacağını, Bolu Belediyesi olarak bu borcun Bolu halkına ait olduğunu ve aynı zamanda Bolu Belediyesi'ne ait olduğunu ve bir borcun temizlenmesinin adına aynı zamanda kulübün başarısı adına, futbol kulübün başarısı adına her türlü desteği vereceğimizi belirtti başkanımız. Aslında kendisi de biliyorsunuz bugün İmamoğlu ile bir toplantısı vardı. Önemli bir Bolu Belediyesi adına önemli bir toplantıydı. O sebepten dolayı olamadı. Hatta Sayın Abat'a dedi ki sen basın açıklaması yaparken ben de orada bulunmaktan memnuniyet duyarım diye belirtmişti. Fakat bugünkü toplantı nedeniyle bugün burada toplantıda yer almadı. Beni görevlendirdi. Biliyorsunuz yarın sezonlar çok kısa süre içerisinde başlayacak. Bazı takımlar hatta çalışmalarına bile başladı. Biz ilk toplantıda kongrenin toplanması için yarınki delegelerimize çağrı yapıyoruz. Hem başkanım adına hem başkanımız hem ben hem de başkanım adına biz bütün buradan delegelere çağrıda bulunuyoruz. Yarın ilk toplantıda biz bu işin bitirilmesini ve kulüp başkanımızın ve yönetiminin belli olmasını istiyoruz. Böyle bir çağrımız var. Biraz önce belirttiğim gibi biz Bolu Belediyesi olarak her türlü desteği vereceğiz. Fakat Sayın Abat Başkanı ve yönetim kurulunun kesinlikle futbolla ilgili hiçbir konusunda karışmayacağız. Ne teknik direktör ne futbolcu konusunda kesinlikle karışmayacağız. Böyle bir dahilimiz olmayacak. Sakın sakın yanlış anlaşılmasın. Biz sadece yönetimin alacağı her türlü kararı, Yani maddi kararlar ya da diğer kararların tamamına Bolu Belediyesi olarak, Bolu Belediye Başkanı olarak ya da başkan yardımcısı olarak yönetimsel anlamda biz her türlü desteğimizi vereceğimize buradan Bolu kamuoyuna bir kez daha hem başkan adına hem kendim adıma tekrarlamak istiyorum. Bu yönetim sadece biraz önce belirttiğim gibi bu ortaya çıkan sonuç, yani Boluspor'un başarısı sadece bu yönetime değil, başarısı ya da başarısı Bolu Belediyesi olarak bizlere de ait, belediye başkanımıza da ait, bize de ait. Bunu tekrardan başkanımızın adına yani böyle bir söz verildiğini belirtmek istiyorum. Başkanımız da zaten geldiği zaman tekrardan bir konuyla ilgili açıklama yapacak. Ama çağrımız şu,
Rasim Bey, ben de bir şey söyleyebilir miyim?
başkanımız aslında şu anda dinliyor. Ben telefonu açtım. Başkanım isterseniz ben sizi görüntülü arayayım, öyle konuşalım, olur mu başkanım?
Olur, olur, olur.
Tamam.
Olur.
Şu an aslında başkanımız da toplantıyı dinliyordu. Ben isterseniz tekrardan görüntülü arayayım. Onu başkanımız da söylemek istedikleri bir şeyler vardı.
Bodrum'da başkanım.
İmamoğlu'yla görüşüyor Sayın Güngör. Biliyorsunuz biraz önce yansıdı şey.
Buradan arayayım mı istersen?
Varsa şey arayıver.
Emlakçı telefonu çok çalar seversen.
Sayın Şen'in telefonu daha iyi olduğu için.
Ama emlakçı telefonu çok çalar.
Ama biraz mikrofonları da yakın tutalım Rasim.
Başkanım ben buradayım. Çevirelim.
Ben orada bulunan Sayın Başkan adayımızı ve basın mensuplarımızı saygıyla selamlıyorum. Facebook yayını maalesef sesle ilgili problem vardı. O yüzden Rasim Bey'i aradım. Ben de dinlemek istiyorum dedim. Öncelikle Sayın Başkan adayımıza, Sayın Abat'a başarılar diliyorum. Rasim Bey zaten düşüncelerimizi genel olarak ifade etti. Biz bu yönetimin arkasında değiliz, bu yönetimle birlikteyiz. Öyle söyleyeyim. Tabii burada Sayın Başkan, değerli Bakan Yardımcımız Fatih Metin'le, AK Parti İl Başkanımız Nurettin Doğanay'la, milletvekillerimizle görüştüğünü, onların da mesajını verdiğini söyledi. Ben kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Hem Fatih Metin'e, hem Nurettin Bey'e, hem Arzu Hanım'a, hem Fehmi Bey'e. İşte böyle olması lazım. Yani Bolu olarak kenetlenmemiz lazım. Boluspor her türlü siyasi düşüncenin önünde olmalı. Farklı düşüncelerimiz olabilir ama hepimiz Bolu olarak, Boluspor taraftarı olarak kenetlenmeliyiz. Bu anlamda Sayın Abat tarihi bir fırsat yakaladı. Biz elimizi taşın altına koymuyoruz Rasim Bey'in dediği gibi, gövdemizi koyuyoruz. İnşallah hep birlikte Sayın Abat'ın önderliğinde Boluspor'u çok iyi noktalara getireceğiz. Ben buna inanıyorum. Ne gerekiyorsa yapacağız. Hatta ben Yönetimde bulunamıyorum. Keşke yasa gereği böyle bir sıkıntı olmasaydı. Ben Sayın Abat'ın yönetiminde de bulunurdum. Ancak işte yasa diyor ki belediye başkanları profesyonel futbol kulüplerinin başkanı veya yönetim kurulu üyesi olamaz. Eğer böyle bir yasak olmasaydı ben Sayın Abdullah Abat Başkanımın yönetiminde bulunmayı bir onur kabul ederdim. Ama dediğim gibi yasa buna izin vermiyor. Biz Bolu Belediyesi olarak, Bolu halkı olarak Sayın Abat'ın arkasında yer alacağız. Boluspor'un borcu ile ilgili spekülasyonlar yapılıyor. Birazcık daha abartıldığını düşünüyorum. Şu anda kulüp olarak bu ligde en az borcu olan veya döndürülebilir borcu olan kulüplerden bir tanesiyiz. Ama dediğim gibi bu borç sadece Sayın Abat'ın ve yönetiminin borcu değil, hepimizin borcu. Bizim borçlar sorumluysa biz de o borçtan o kadar sorumluyuz. Net bir şekilde ben kamuoyuna bunu anlatmak istiyorum. Kongrede de bunu söyleyeceğim. Hepimiz aynı zamanda Boluspor taraftarı olarak kimliklerimiz bir tarafa, Sayın Abat'ın emrinde Boluspor'u iyi bir noktaya taşıma adına elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kendisine ve oluşacak yönetimine şimdiden hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan'a da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun. Eksik olmayın.
Başkanım, bu yarın kongre yapılacak. Yarın kongreyle alakalı çoğunluğun sağlanmaması için bir...
Tek amacımız yarın çoğunluğun sağlanıp kongrenin tamamlanması. Çünkü çok bir süre yok. Bu pandemi sürecinde de scout ekipleri, komiteler şu anda bizim aktif olarak yönetimde görev almadığımızdan dolayı hızlı bir şekilde futbolcu, hoca öncelikle bunları tamamlamamız lazım. Tabii biz şöyle yapacağız. Hani biz girdik hemen futbolcu, hoca falan değil. Biz yönetim kurulunun görev dağılımını bir an evvel yapıp herkesi kendi dalına kanalize etmemiz gerekiyor. Çünkü Boluspor'a şu anda gerçekten sıcak bir para girişi lazım. Reklam, maddi kol bir yandan çalışırken sportif kol başka bir yandan çalışacak. Altyapı başka bir yönden çalışacak. Sportif direktör başka bir yönden çalışacak. Yani görev dağılımını yapmak ilk hedefimiz. Ondan sonra hemen ertesi gün bu arabayı hareket ettirmemiz gerekiyor.
Başkanım, muhtemel şu anda, muhtemel derken %100 belli bir şey, Boluspor başkanısınız artık. Rakip de yok.
Yani %100 diye bir şey yok.
Elin önüne gelen hayırlısıyla olur inşallah diyelim.
Yani hayırlısıysa olur inşallah.
Herhangi bir çalışmaya başladınız mı bugün? Mesela Nejat Bey, Murat Bey gibi deneyimli isimler var. İşte Serdar Bey gibi.
Yönetim kurulumuz %90-95.
Hoca konusunda falan ilkten böyle dakikalarda bir görüşme yaptınız mı şu anda?
Hayır, hiçbir hocayla görüşmemiz olmadı ama bu camiadaki hocalar Biz her zaman hepsiyle görüşürüz. Yani kulüp başkanı olmasak da, yönetimden uzak olsak da şu anda aktif yöneticilik yapan birçok abim, arkadaşım var bu yönetimde. Sonuçta hepsi bu işi bilen insanlar. Hocayla görüşmek, hocayla anlaşmak çok çok önemli değil. Doğru insanla anlaşmak çok önemli. Çünkü bu ligdeki hocalar bellidir. Maksat Boluspor'un hamuruna ve Boluspor'un havasına uyacak bir futbol adamı bulmak gerekiyor. Bunun için de ivedi şekilde kongreden sonra bu ünvanı bu yönetim olarak biz onaylandıktan sonra kongre delegelerin ondan sonra bakacağız bu işe.
Restaurant var mı?
Kaç kişi liste hazırlıyorsunuz başkanım?
Bekleyin, bir tür restoran var.
Valla listede şöyle bir şey var. Hani biz Boluspor'a gönüllü olan, bu işe aktif olarak hizmet edecek, sözü özü bir, gerçekten Boluspor sevdalısı kim varsa biz yönetime yazma taraftarıyız işin açıkçası.
Bir tür restoran var.
Ama şu var, tabii Boluspor yönetimi 5 kişi 10 kişi olsun, işte 3-5 kişiyle karar alın değil, biz paylaşımcı olmayı seviyoruz. Yönetim kurulu yani sayısı şu an çok önemli değil. İnan kaç kişi ben net bir rakam bilmiyorum Fatih. İşin açıkçası ama hepsi bildiğimiz, güvendiğimiz, arkadaşlarımızın bildiği, güvendiği, bizi refere eden ve Boluspor'a da maddi ve manevi olarak katkıda bulunacak insanlar. Biz geçmiş dönemlerde şunu da şurada ifade etmek istiyorum. Yani bizim yönetimimiz gerçekten hala daha biz 15 günde bir görüşüp tekrar değerlendirdiğimiz 2012'den işte kaç sene geçmiş? 9 sene, 180, evet. 9 senedir hiç ayrılmayan bir yönetimimiz vardı. Tabii bir takım arkadaşlarımızın ailevi durumu, iş hayatı, ekonomik durumu veyahut da artık 8 sene önceki düşüncelerin olmamasından ötürü bazılarıyla devam, kendilerinin kararıyla devam etmedik, etmeyeceğiz. Ama şu var, biz bir senede şu anda Boluspor yeni tesislerine bizim ikinci dönemimizde, yani ikinci yarımıza geçildi. Aydınlatma, stadın aydınlatma sıkıntısı 2012-2013 sezonunda olmuştur. 1461 maçıyla olmuştur. Altyapıda spor okulu ilk defa bizim zamanımızda kurulmuştur. Altyapıya tesislerin tekrardan kazandırılması vesaire. Biz bunları yaparken de o zaman nın rakamıyla 3 milyon gibi bir rakamla Boluspor'u bırakmıştık. 4 milyon 400'lerle aldık ve 28 tane de birincilik kalitesi, Süper Lig kalitesinde gelen futbolcularla ve kasada da 400 bin lira nakit parayla bırakmıştık. Bunları niye söylüyorum? Bu iş başarılamayacak, yapılamayacak bir iş değil. Bunu yapmak için çok para tabii ki gerekli ama çok parayla bu işler sportif başarı gelmiyor. Bunu burada söylemek istiyorum.
Başka son bir soru. O dönemde yapmışsınız ve Mevcut belediyeyle anlaşamadığınız o zaman da iddia edilmişti ve ayrılmışsınız. Bir de bu dönemde az önceki sözünüzde de köstek olmasınlar yeter demişsiniz.
Evet. Aynen öyle.
Bu köstek olmasınlar dediğiniz kesim
Ya köstek olunduğu zaman biz bunları yaptık. Şimdi Tanju Başkan söyledi ki, evet,
mesela ilin belediye başkanı, iktidarın il başkanı ve milletvekillerinin yanı sıra bakan yardımcısı da sizin yanınızda. Köstek olmamaktan kastınız kimin köstek olmasını istemiyorsunuz, olmamasını istiyorsunuz?
basının yazmasın basın yani.
Başka? Bu basın
Yazmasın basın, saçma saçma olmayan şeyleri yazmasın abi. Olan şeyler teyit ettirsin, açıklama alsın, yazsın. Yani biz bunları yaşadık Bülent. Sen cemiyet başkanısın. Bunları biliyorsun. Biz de gazete sahibiyiz.
başkanım,
Sonuçta şunu söylemek istiyorum. Gazeteci teyit ettirmediği hiçbir şeyi varsayıma dayalı olarak yazmasın. Lütfen. Yani biz dediğim gibi bakın paylaşımcıyız. Bizim yönetimimizde kararlar yönetim kurulunda alınır. Yönetim kurulunda alınan karar da basın açıklaması da her hafta neyse zaten yapıldı. Ben böyle bir sıkıntı olduğu için söylemiyorum bizim yönetimimizde.
hayır, öyle bir şey mi hissediyorsunuz acaba dedim. Ben köstek olmaktan bahsedince geçince çünkü ben basından kastetmemiştim ama geçmiş dönemde sizin köstek olanlar vardı.
Hissetmiyorum. Hayır ben ya bunları sen en iyi biliyorsun. Bunları tekrardan eski defterleri açmanın, burada söylemenin bir esprisi yok. Ben bunu geçen kongrede söylemiştim. Neyin nasıl olduğunu, kimin neler yaptığını herkes biliyor. Onun için burada bu noktada artık bu saatten sonra Boluspor için herkes bir şeyler yapmayacaksa da sussun. Ha çok iyi yapacağız diyorlarsa evet biz hemen alırız. Defterimizi, kalemimizi, çantamızı, çorabımızı gideriz. Buyursunlar, yapsınlar. Bu kadar.